Milattan Sonra kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere Photoshop CS6'da kesik yazı efekti vermeyi göstereceğim. Hemen başlayalım. Dosya, yeni. 3000'e 1000 olarak şunlar piksel olacak, 8 bit. Buraya durdurup bakabilirsiniz. Transparan açıyoruz. Buradan buna basıyoruz. Şuradan ben arka planı beyaz yapacağım. Tamam diyoruz, basıyoruz. Gördüğünüz gibi arka plan beyaz. Şimdi yapalım. Yazı yazması için tıklıyoruz. Buraya Photoshop şu an gözükmüyor. CTRL A, şuradan kırmızı yapalım. Evet, tamam. Güzel, tam oturtmuşum. Şöyle. Tamam. Kaydediyoruz. Şimdi karıştırma seçenekleri diyoruz. Buradan konturdan şurayı ben 15 yapacağım. Gayet güzel. Sonra buradan isterseniz bunu verebilirsiniz. Bence güzel duruyor. Başka neler verebilirsiniz? Gerisi gerek yok bence. Şu konturla şunları açın. Bence yeter. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi buraya dikkatli dinleyin. Z'ye basıp yakınlaştırma menüsünü açıyoruz. Alta basıp bakın kısa yol tuşlarını gösteriyorum. Z'ye bastığımızda yakınlaştırma menüsü açılıyor. Tekrar Z'ye bastığımızda kapanmıyor. Şuraya bastığımızda kapanıyor. Ya da herhangi bir yere. Z'ye basıyorsunuz, açıldı, ya da şuraya basıyorsunuz. Hemen mesela basıyoruz, tıkladık. Gördüğünüz gibi tıklayınca yakınlaştırıyor. Alta bastığımızda buradan uzaklaştırma, basılı tuttuğumuzda uzaklaştırma oluyor. Mouse scroll'uyla da şöyle geriye doğru yaparak uzaklaştırma veya yakınlaştırma yapabilirsiniz. Evet, yaptık. Tamam. Artık işimiz bununla yok. Sonra geliyoruz buradan kement aracı basıyoruz. Evet, işin zevkli kısmı geliyor. Buradan mesela bakın buraya dikkat dinleyin. Böyle mesela yapalım. Delete'e basıyoruz. Ha doğru. Bir dakika. <laughs> Unuttum. İlk önce metni rasterleştiriyoruz. Bunu nedense hep unutuyorum. Kusura bakmayın. Yapıyoruz. Delete diyoruz. CTRL D. Bakın. Bu yapıyoruz. Delete tuşuna basıyoruz. CTRL D'ye basıyoruz. Böyle böyle gördüğünüz gibi istediğiniz şekillerde yapabilirsiniz. Gayet de eğlenceli ve kısa sürede yapabilirsiniz. Bununla güzel bannerlar falan yapılabilir. Bence çok güzel durur. Şöyle şuraya ben bir ısırık efekti vereceğim. Ben gördüğünüz gibi gayet güzel durdu. Şöyle de bir şey yapacağım. Şurada şöyle yapayım. Evet, gayet güzel oluyor. Biraz Birkaç gündür video gelmemesinin sebebini anlatayım. Arkadaşlar işte 3 gündür falan herhalde gelmiyor video. Sebebi yani ev doluydu. Ben de sizi rahatsız etmeyeyim diye video çekmedim. Yani ama artık gelecek. Gittiler. <laughs> Yani öyle şey videoları çekeceğim. Mesela ne çekerim? Oyun çekeceğim. İlk bir bugün bunun telafisi olarak, o 3 günün telafisi olarak 2 tane video atacağım. İkisi de eğitim olacak. Zaten birincisi bu olacak. İkincisi de bilmiyorum artık, onda sürpriz olacak. İkinciden sonraki video, yani üçüncü videoda oyun olacağı için bir arkadaşımız istemiş CSGO oynamamı. Ben de CSGO oynayacağım. Evet, gördüğünüz gibi bitti. Gayet değişik bir şey oldu böyle. Yani ben çok severim de yani bilmiyorum, siz sevmeyebilirsiniz. Tabii ondan bana ne. <laughs> Neyse. Şimdi evet arkadaşlar, şu an işimiz bitti. Basıyoruz. Mesela yani şuradan gölgelendirme de ekleyebilirsiniz. Ben şu an eklemeyeceğim. Basıp işte seçebilirsiniz. Hadi lan yapalım. Şöyle boyut, yayılma, uzaklık. Ben şunu bir yayılmayı. Bak gördüğünüz gibi arkada çıkıyor. Uzaklık. Tamam. Boyutu da şöyle yaparsak. Tamam, benim gölgem budur abi. Ben <laughs> başka eklemem. Sonra arkadaşlar şimdi buradan şunu seçiyoruz. Neredeydi o? Heh, kalem aracı. Basıyoruz. Shift'e basılı tutuyoruz. Şuraya ya da durun ya şunu. Şuraya basıyoruz. Shift'e basıyoruz. Buraya. Bakın gördüğünüz gibi dümdüz. Shift dümdüz çizgiler yapar. Basılı tutuyoruz Shift'e. Unutmuyoruz. Bastık. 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 Gördüğünüz gibi hazır. Buradan yolu doğrultur diyoruz. Renk diyoruz ve buradan ben siyah seçeceğim. Siyah yapıyoruz. Yolu sil diyoruz ve gördüğünüz gibi hazır. Sonra bunu buradan farklı kaydet diyoruz. Buradan PNG olarak kaydediyoruz. Bakın PNG olarak nerede? Pardon, JPG. Niye ben bunları hep karıştırıyorum ki, unuttum. Photoshop yapalım. Ya da boşver böyle bir şey sallayalım. Kaydet diyelim. Kalitesi 12, tamam. Bakalım nasıl olmuş. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel, görüntü kalitesi de gayet iyi. Bunu banner yapımında kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir şey. Ben çok seviyorum böyle şeyler yapmayı.
<clears throat> Başka videolarda görüşmek üzere. Bu videoyu da bitiriyorum burada. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve eleştirilecek yönüm varsa da lütfen yorum olarak yazın. Ben çünkü eleştiri almayı seviyorum ve hatalarımı düzeltiyorum. Lütfen eleştiriniz varsa yorum olarak atın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.